Yunus Akgün, Galatasaray formasıyla çıktığı son 3 maçta 3 gol attı. Kaptan Mauro Icardi, ligdeki 4. golünü attı. Lucas Torreira, galip geldiğimiz için mutluyum. Şampiyonlar Ligi sonrası imajımızı değiştirmemiz önemliydi. Takım olarak daha iyi olmamız gerekiyor, çok iyi oynadığımızı söyleyemeyiz. Galip geldik ama takım olarak gelişmeliyiz. Lucas Torreira, sadece bu maçları değil çok önemli olan maçları da kazanmamız gerekiyor ve 3 kulvarda da çok önemli sezonun bizi beklediğini bilmemiz gerekiyor. Lucas Torreira, birçok duygu var. Maç içindeyken de hafta sürecinde de. Şampiyonlar Ligi maçından dolayı çok üzgünüm. Böyle sonuçlar alınca tabii ki mutsuz oluyorsunuz. Biz çok büyük bir kulübün formasını giyiyoruz. WİLFRED Singo, bu akşamdan dolayı memnunum. Şampiyonlar Ligi'nde kötü bir maç yaptık ama bu akşam bunun telafisini gösterdik. Genel olarak takımdan çok çok memnunum. WİLFRED Singo, Galatasaray, Türkiye'nin en büyük kulübü. Burada benim büyük ağabeylerim de oynamıştı. Onları izlemiştim. Onların tavsiyeleri vardı. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. WİLFRED Singo, takım arkadaşlarım bana çok iyi yaklaşıyor. Sanki uzun zamandır bu takımdaymışım gibi hissediyorum. WİLFRED Singo, benim için önemli olan hocanın tercihi. Hoca ne tarafta isterse ben orada oynayacağım. Önemli olan, takımıma en iyisini vermek. Yunus Akgün, tabii ki zor bir süreç, 3 günde bir maç oynuyoruz, kolay değil. Her maçı kazanmak için çıkıyoruz, hafta içinde istemediğimiz sonuç aldık ama Galatasaray bunun altından iyi kalkar. Bunu daha önce yaşadık. Yunus Akgün, taraftarlarımız hiç merak etmesinler. Şampiyonlar Ligi'nde daha çok maçımız var. Önümüzdeki bütün maçları kazanmak istiyoruz. Daha iyi bir Galatasaray olacak tabii ki. Yunus Akgün, hocam nerede görev verirse bana, elimden geleni yapıyorum. Benim performansım önemli ama asıl önemli olan Galatasaray'ın kazanması. Biz Galatasaray için elimizden geleni yapıyoruz. Çok güzel bir ortamımız var, devam ettirmek istiyoruz. Okan Buruk'tan futbolcularına, biz Galatasaray'ız. 3 senedir çok güzel işler yaptık. Bize yakışmayan bir sonuç aldık ve eleştirilerin olması da gayet normal. Şimdi bunu unutup ayağa kalkmamız lazım. Okan Buruk'tan futbolcularına, futbolda dün yoktur bugün vardır. Frankfurt yenilgisini unutup lige konsantre olmamız gerekiyor. Avrupa'yı telafi edecek anlarımız olacak. O maça artık takılmamamız gerekiyor.